Evet arkadaşlar, bugün Binance Türkiye'den Binance'e nasıl kripto para atarız, transfer yaparız, bununla ilgili kısa bir videomuz olacak. İşlem son derece basit aslında. Hemen cüzdan kısmına giriyoruz. Cüzdan kısmına girdiğiniz zaman burada bütün bakiyeleri görebiliyorsunuz. En üstte görmüş olduğunuz gibi yatırma, çekim ve transfer işlemi var. Şayet Binance'e transfer yapacaksanız e, onu buradan seçiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi gönderici Binance Türkiye, e, alıcı Binance hesabım. Eğer e, Binance T R'ye direkt Binance hesabı üzerinden girdiyseniz zaten hesaplar birbirini tanıyor. Sizi e, hesabınızı bildiği için başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Burada görmüş olduğunuz kısmı seçerek istediğiniz coin'i, şu anda ada varmış. Mesela B N P ya da U S D T. Ben en çok işlem yaptığım iki para birimi. E, U S D T'yi seçtiğiniz zaman eğer kasanızda şu anda cüzdanınızda ne kadar varsa maksimum kısmına basarak hepsini e, buraya yazabilirsiniz veya direkt şu kısmı doldurarak, bu kısmı doldurarak istediğiniz miktarı yazarak transferi onaylayın dediğiniz anda işleminiz gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Aynı uygulamayı e, size Binance üzerinden de gösterelim. Binance'ten e, Binance T R'ye nasıl hesabınızı aktaracaksınız ona bakalım. Binance uygulamasına giriyoruz. Doğrulamamızı yapıyoruz. Burada da yine cüzdan kısmına geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde yatırma, çekme ve transfer işlemleri var. Biz burada transfere giriyoruz. Transfer kısmında en üstte spot cüzdanı olması lazım. Ee, aşağıda da şimdi basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu sırada Binance Türkiye var. Onu seçiyoruz. Spot cüzdanından, yani şu andaki Binance Spot hesabından Binance T R hesabına hangi para birimini yollayacaksınız? Buradan onu seçiyorsunuz. Mesela B N P'yi tercih edelim. Miktarı yazıyorsunuz veya maksimuma basarak elinizdeki bütün B N P'leri transfer edebilirsiniz. Ve buradan transfer kısmını onayladığınız anda E, direkt işleminiz gerçekleşmiş olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Binance'ten de Binance T R'ye transfer işlemini bu kadar rahat gerçekleştirebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki benim param e, spot cüzdanda değil. O zaman ne yapmam lazım? Önce paranızı o zaman e, Binance T R'ye tıklayarak bunların yerini değiştiriyorsunuz. Vadeli işlemler ve spot cüzdanı denilen kısmı yanındaki ok işaretine basarsanız şu işarete. Evet, gönderici, vadeli işlemler ve cüzdan hesabı. Gene hangi para birimini istiyorsanız onu tercih ediyorsunuz. Altta miktarı yazıyorsunuz ve transfer kısmına bastığınız takdirde e, vadeli işlemlerdeki paranız spot cüzdana geçmiş oluyor önce. Daha sonra da hemen arkasından bu işlemi tam tersine çevirerek yine buradan Binance T R'yi seçerek görmüş olduğunuz gibi az önceki işlemin aynısını gerçekleştirmemiz mümkün. Umarım e, faydalı olmuştur arkadaşlar. E, eğer beğendiyseniz lütfen abone ol tuşuna basın ve e, bizi desteklemiş olursunuz. Şayet beğen tuşuna da basarsanız bizleri gerçekten sevindirirsiniz. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar. İyi günler efendim.